Double iki.
Zaten olur ya, nasip yok yani. Nasip yok. Nasip oldu mu? Karbanın yüzü ne zaman gülür ki amına koyayım. Karbanın yüzü gülür mü amına koyayım?
Yat aşağı.
Window.
Ananı mı?
Kamerası var.
Skinny denim.
Helal.
A F K.
Sage oradan ayrılmadı mağarada var.
Bir düşman kaldı.
Ara o da jet demişler. O var ha bak.
Biri gitti. Eğlenmeye hazır mıyız?
Ben daha demiyorum ya. Dört entry'siniz. Ayrı ayrı.
Ben.
Solayı seksen.